Bana geleceksin.
Dinliyorum başkomiserim.
Neredesin? Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Zeynep nerede?
Banyoya gireceğim dedi.
Sen neredesin?
Ben kapının önündeyim başkomiserim.
Banyonun önünde duracaksın. Anladın mı beni? Zeynep'in bir adım gerisinde duracaksın. Şimdi git kontrol et onu.
Baş üstüne. Sürekli fırça yiyorum ya.
Alo.
Denetimli serbestlikten Mustafa ben.
Evet.
Zeynep Tunç'un kelepçesiyle bağlantı koptu. Bilginiz dahilinde mi?
Yok, yok. Bilgim dahilinde değil ama yanındayız. Kontrol ediyorum hemen.
Ne oluyor ya?
Ne tarafta?
Şu tarafta.
Zeynep Hanım! Zeynep Hanım! Kaçıyor. Meltem ön tarafa bak sen.
Tamam.
Nerede lan nerede? Kadın nerede?
Hangi kadın komiserim?
Zeynep Tunç ulan, Zeynep Tunç nerede?
Görmedim komiserim.
Açın ulan gözlerinizi. Açın gözlerinizi, kadın kaçtı. Oraya bak.
Yok, seni Veli Cevher güzel yetiştirmiş seni. Öyle. Peki Sinan kardeş, acaba ailenin yanına gittiğinden haberi var mı Veli'nin? Hı? Güzel.
Önce evine en yakın metro istasyonuna gideceksin. Sadece taksi kullan. Yarım saatin var. Yarım saat sonra ikinci noktada ol.
Metro istasyonu.
Güzel. Söyle Adem.
Abi Zeynep Tunç kaçtı.
Ne diyorsun lan sen? Şşş. Senin ben... Nasıl kaçtı lan? Nasıl?
Abi bilmiyorum, elektronik kelepçeyi çıkarmış. Nasıl yaptığını? Abi ne yapıyoruz?
Denetimli serbestliğe telefon aç. Her şey kontrol altında de, her şey yolunda de. Zeynep Tunç bizim gözetimimiz altında de. Sonra savcıya telefon aç, kelepçenin koptuğunu söyle. Haydi.
Abi gözünü seveyim, savcıya nasıl yalan söyleyeyim? Eğer Zeynep Hanım'ı bulamazsak ortalık fena karışır.
Lan uzatma! Dediğimi yap. Niye kaçtın Zeynep? Niye kaçtın Zeynep?
Allah kahretsin. Niye kaçıyorsun Zeynep ya? Neden kaçıyorsun Zeynep ya? Ulan Veli. Lan ne kuruyorsan ben de varım içinde. Her türlü varım. Hadi bakalım.
İlk trene binip Haliç durağında ineceksin. İstasyonun çıkışında sağda bir sokak var. Bu sokağın sonunda kemerin hemen yanında kepengi kapalı dükkanın önünde bekle. Seni oradan alacaklar.
Yaptığın tercih sonun da olabilir, başlangıcında. Bunu asla bilemezsin.
Bizimle geliyorsun.
Gidelim. Eğer korku hakimse tercihine, kör olursun.
Tercihlerin seni ölüme götürüyorsa bu sadece senin suçun olur. Çünkü duyguların seni avucunun içine almıştır artık.
Kardeş polis!
Ailenin zaafın olursa ölürsün. Islığı duydun mu? Kadir Adalı.
Kızım nerede? Aylin nerede? Cevap versene.
O sensin değil mi? O kadın. Zeynep. Kadir'in uğruna şarkılar söylediği, meşaleler yaktığı, unutamadığı kadın. O sensin. Kadir. Kadir kalk hadi kalk. Donmuşum kalk.
Ne oldu?
Ne oldu? Meczup gibi kalmışız burada. <clears throat> Statta uyumuşuz. Hadi kalk. Dondum kalk.
Nereye gidiyoruz?
Bak bizi ısıtacak bir şey var. Onun yerini ben biliyorum. Sen takip et beni hadi gel. Ya hadi kalk.
Abi toparlayamıyorum kendimi. Benim beynim cacık gibi olmuş ya. Of.
Toparlayamazsın tabii. Ya arkadaş bu ne aşkmış ya. Bu ne sevdaymış ya.
Anlattın mı?
Anlatmadın. Yaşadın. Yaşattın. Neydi adı? Zeynep. Ulan öyle bir anlattın ki kızı. Sadece ben değil, bütün İstanbul biliyor aşkınızı. Lan aşk uğruna burada ne meşaleler yakıldı, ne şarkılar söylendi, ha? Ne marşlar çalındı. Aşık.
Aşık Kadir. <laughs> Hadi gel hadi Aşık Kadir gel. Mahvettin beni gel.
Çenemi...
Eyvallah. Bak buranın çorbası ölüyü bile diriltir. Bir gün beni ararsan bil ki buradayım. Bu çorbacıdayım.
Ben dün gece sana neler anlattım hatırlamıyorum.
Ya sen hala orada mısın? Geç.
Geçemiyorum işte. Ben öyle herkese kolay kolay anlatamam öyle şeyleri.
Şimdi bana anlattın tamam. Benden çıkmaz merak etme.
Eyvallah.
Bir tek Zeynep mi vardı? Başkası olmadı mı?
Olmadı yok. Zaten 3 tane kadın vardı hayatımda. Bir tanesi annem. Hiç onun suratını bile görmedim. İkincisi Zeynep, üçüncüsü de işte beraber büyüdüğümüz Aslı. Bunlardan ikisi beni terk edip gitti. İşte bir tek Aslı kaldı. O da arkadaşlığımızın hatırına hala dayanıyor işte, katlanıyor bana.
En çok hangisinin gidişi koydun?
Hoppala dayı sen iyice Güzin ablaya bağladın ha.
Ya buraya yapma. Sordum işte.
Zeynep'in gidişi koydu en çok. Annemi tanımıyorum ki yani. Yüzünü bile bilmiyorum kadının. Yani nasıl bakar, nasıl güler veya nasıl sever ya da seviyor mu sevmiyor mu onu da bildiğimiz yok yani. Anladın mı? Annem benim için böyle boş bir kovan gibi. Yani böyle boşu elimde ama işte dolusu nerede onu bilmiyorum. Zeynep de kafama sıktı. O mermi de beynimde işte. Arada Zeynep'i unuttuğum zaman da o beynin içindeki mermi böyle kıpırdar durur, kıpırdadıktan sonra da kötü hasar verir.
Ya nasıl iş ya? Yani bir adam bir kadını nasıl bu kadar sever ki? İşte ben onu bilemiyorum. Ama bak sen bu Zeynep'ten bahsederken Sayko'ya bağlıyorsun. Yani sen ne kadar gizlemeye çalışırsan çalış belli oluyor.
Peki, tamam. <clears throat> Şimdi diyelim telefonun çaldı. Zeynep arıyor. Diyor ki Kadir, Kadir gel diyor. Gel yardım et bana diyor. Gider misin?
Giderim.
Öleceksin yine de gider misin?
Giderim.
Ya öleceğini bile bile gidersin.
Kardeş giderim dedim. Anla işte giderim. Sorun bitti mi?
Bitti.
Yemeğimi yiyeyim mi?
Ne soğutma.
Veli! Veli neredesin Veli?
Aylin nerede?
Senin için gözü kapalı ölüme giderim demişti. Kadir'den bahsediyorum.
Tanıdığım kimsenin adını senden duymak istemiyorum.
Niye? Çok mu canın yanıyor?
Gerçekten seni parçalarım, duydun mu? Kızım nerede? Aylin nerede? Seni gebertirim. Aylin nerede?
Kızın, bir başka sevdiğin.
Sana Aylin'i göster dedim.
Evde kızını aldığım kadınla şimdi karşımda duran kadın arasında bayağı fark var. Artık korkmuyorsun. Doğru mu?
Ben orayı çoktan geçtim.
Yalnız hatırlatırım. Ben hala aynı adamım. Kendin bulursun herhalde.
Aylin! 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 Annem. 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 İyi misin anneciğim? İyi misin? Sana bir şey yaptılar mı?
İyiyim anne. Hiçbir şey olmadı ki bana. Sadece seni çok özledim.
Ben de çok özledim, çok.
Bazen de korktum.
Sakın korkma anneciğim, tamam mı? Sakın korkma. Seni de alıp buradan gideceğim.
Evimize mi?
Evimize anneciğim. Evet. Annem benim güzel kızım.
Söyle Adem.
Alo abi. Ya müdürü ya da savcıyı haberdar edeyim mi olanlardan?
Geldi mi adamlar?
Yok daha gelmediler. Ama en fazla bir saatimiz var. Abi bak gözünü seveyim en azından müdürle konuşayım ya.
Haber verme.
Abi tamam da bak.
Sen arama kimseyi. Anlatamadın mı? Haber verme lan! Haydi!